Şimdi bir koşuk örneğiyle karşı karşıyayız. Ee, bu şiiri okuduğunuzu düşünerek direktmen sorulara geçeceğim. Birinci soruda bunlar kelimesi günümüz Türkçesinde hangi kelimeyle eş anlamlı olarak kullanılmıştır diyor. Bunlar kelimesi anlam olarak bakmak, seyretmek anlamlarına gelir. Günümüz Türkçesine baktığımızda bunlar mini öles köz, o baygın gözler beni avlıyor derken avlıyor sözcüğüyle çevrildiğini görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar, şair burada ne demek istiyor? Yani bu değişimin nedenlerini ve metnin anlamına olan katkısını açıklayınız diyor devamında. Şair sevgilinin gözlerinin çekiciliğinden bahsetmiyor mu? Ondan bahsediyor. Sevgilinin gözlerinin çekiciliği vurgulanmaktadır. İkinci soruya bakacak olursak, mengiz kelimesi neden benler olarak çevrilmiştir diyor. Bu kelimedeki ses ve anlam değişimi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Kara mengiz kızıl yüz, kara benler pembe yüz ifadesinde. Arkadaşlar burada mengiz kelimesi kara benler, sevgilinin, sevilen kişinin güzelliğinin ve ayırt edici özelliğinin ortaya çıkmasını sağlamıyor mu kara benler ve pembe yüz ifadesi yine? O zaman sevgilinin güzelliğinin güzelliğinin ayırt edici özellikleri ayırt edici özelliklerini öne çıkarmak için kullanılmıştır diyebiliriz. Kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda Andın Tamar Tükel Tuz dizesindeki tamar ve tükel kelimeleri günümüz Türkçesinde kullanılıyor mu diyor öncelikle. Bizler tamar ve tükel ifadelerini günümüz Türkçesinde konuşmuyoruz, kullanmıyoruz. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ederek metnin anlamına nasıl katkı sağladıklarını açıklayınız diyor. Andın ondan demek. Tamar güzellik demek. Tükel tüm, bütün demektir arkadaşlar.
Yani burada demek istiyor, istiyor ki ondan bütün güzellikler damlıyor ifadesi metinde tamar ve tükel ifadelerinin sevgilinin tüm güzelliği damlattığını ortaya koymaktadır. Şimdi dördüncü soruya bakacak olursak avlap fiili günümüz Türkçesinde hangi fiille ifade edilmiştir? Avlap meni koyman gız cümlesinde geçmektedir bu ifade. Bu fiilin kökeni ve anlamındaki değişim hakkında neler biliyorsunuz ifadesini vermiş. Avlap kelimesi avlamak fiiliyle günümüz Türkçesindeki avlamak fiiliyle aynı köke gelir. Aynı anlamda kullanılır. Günümüzde aynı avlamak fiiliyle aynı köke sahip olan kelime metinde sevilen kişinin sevilen kişinin duygularını ele geçirmesi anlamında kullanılmıştır. Beşinci soruya bakacak olursak ayık ayıp kaymangaz dizesindeki ayık ve ayıp kelimeleri arasındaki anlam farkı nedir? Ve bu dizede hangi duygu ifade edilmektedir diyor. Ayık, uyanık anlamına gelir. Ayıp ise sözünden dönmek anlamına gelir. Dizeye baktığımızda söz verip sözünüzden caymayın demektedir. Yani şair sevgilisine söz vermesine rağmen onu bırakmaması için yalvarmaktadır aslında. O zaman bu cümlede sözünden dönmemeyi öne sürmektedir diyebilir miyim? Diyebilirim. Altıncı soruya bakacak olursak, uş tengiz ifadesi neden deniz gibi yaş akıyor şeklinde çevrilmiştir? Bu ifadedeki abartma diğer bir adıyla mübalağa sanatının amacı nedir diyor. Şimdi uş tengiz gözyaşı deniz gibi akar anlamına gelir. Gözyaşı yazalım. Gözyaşı deniz gibi akar anlamına gelir. Şair burada çektiği acıyı deniz gibi aktığından bahsetmektedir. Yani o kadar çok seviyor ki şair sevdadan dolayı karalar bağlamıştır. Ondan bahsediyor. O zaman sevdadan dolayı sevdadan dolayı çektiği acıyı abartmaktadır.
Abartmaktadır diyeceğiz. Yedinci soruya bakacak olursak, bağrım başım kartadım dizesindeki kartadım kelimesinin anlamı nedir demektedir. Şimdi arkadaşlar bağrım başım kartadım, başımın yarasını deştim diye çevirerek şairin aşktan dolayı yorulduğunu ve solduğunu ifade etmektedir. O zaman kartadım kelimesinin solmak olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Sevgilinin aşkından yorulduğunu, solduğunu söylemektedir. O zaman aşktan dolayı yorulmak, solmak anlamında dizede kullanılmıştır. Elkin bolup ol geçer dizesindeki elkin kelimesi ne anlama gelmektedir? Bu kelimenin metindeki anlamı ve günümüz Türkçesindeki karşılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar elkin kelime anlamı olarak konuk, misafir anlamına gelir. Elkin bolup ol geçer, sonra bir konuk gibi geldi geçti. Sonra bir konuk gibi geldi geçti derken bu, bu dizede sevgilinin şairin hayatına bir süreliğine gelip misafir olup daha sonradan gittiğini vurgulamaktadır. O zaman sevgili misafir gibi uğrayıp gitmiştir. Uğrayıp gitmiştir diyeceğiz.